Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün uzun zamandır bozuk paraları içinde biriktirdiğim bir kumbara vardı. Şimdi o kumbarayı açmaya geldi sıra. Şunları da şu şekilde toplayayım. Bantları açmayayım diye bayağı sarmıştım ama. Çünkü bayağı ağır oldu. Kumbara küçük olmasına rağmen bayağı içinde kum- para var. Yani bozuk para var arkadaşlar. Şu şekilde bantları sökmeye devam ediyoruz. Aha. Çö- çözüldü. Sinem. Gel açayım. Açıyorum.
Abi şimdi birisi büyüktü, birisi küçüktü.
Evet arkadaşlar, bu kadar.
Hepsini aynı boyutta kestim.
Hı hı. Bu kadar böyle arkadaşlar.
Merhaba.
Şimdi bunları sayıp geliyorum ben. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu şekilde topladım baya. Şimdi bunları sayıp ee, size kağıt paraların sonucunu söyleyeceğim. Sonra bozuk paraları sayacağım. Şu şekilde koyayım bakalım. Tekte sayabileceğim mi adam gibi? Çünkü çok para, yani çok bozuk var arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Tekte sayabilecek miyim? Baya kalın. elli, elli, altmış, seksen, yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz kırk beş, yüz elli, yüz elli, yüz elli, yüz elli beş, ananın e, yirmi, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş beş olmaz, yüz yetmiş beş, yüz seksen, yüz seksen beş, yüz doksan, iki yüz, iki yüz beş, iki yüz on, iki yüz, iki yüz yirmi, iki yüz otuz, iki yüz kırk, iki yüz kırk beş, iki yüz elli, iki yüz elli beş lira var. iki yüz elli beş lira var arkadaşlar burada. Şimdi bozuk paraları saymaya gelecek sıra. Bir de şimdi onları sayıp geleceğim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, yüz bir lira burada var. Şimdi elli kuruşluklarda var. elli kuruşlarda da çok olacağını sanmıyorum. Hadi onları sayalım.